Yani bunu biraz buraya Şeye, Biz, Biz, de, Biz bu köyü terk edeceğiz Başka bir çaremiz yok. bakmıyor, da e, şey evet, evet. şey, evet. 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 Durum, Allah'ım hamdolsun Allah herhangi bir can kaybımız yok. Yetkililerimiz olay yerinde. Biz de görüyorsunuz buradayız. Arkadaşlarımız iş makineleri operatörlerimiz olay yerine sevk edildi. Herkes görevinin başında. Buradan sıkıntı var mı? Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu gecede yani kısmen yağış olması bekleniyor. Buradan muhtarlarımıza Kaymakam Bey'e de söyledik. Ee, muhtarlarımıza çağrımızdır. Arkadaşlarımız da şimdi uyarıyorlar, her türlü uyarı yapıyorlar. Riskli evlerde kimse kalmasın, biz hepsini misafir edeceğiz. En azından şu, yani bu geceyi bir atlatalım arkadaşlar. diğer ee, birimlerimiz, herkes olay başında. AFAD burada, DSEİ burada, Özellere burada. Tüm ekiplerimiz iş makineleriyle olaya müdahale ediyorlar. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.